Herkese selamun aleyküm arkadaşlar, günaydın. Saat dördü yirmi geçiyor şu anda. Sabahın dört buçuğu. Sabah ezanı okumuş. Bu saatte nereye gidiyoruz? Kurbanlıkları getirmeye gidiyoruz. Arkadaş koç almış. Onları getirmeye gidiyoruz. Güneş doğacak. Kurbanlık koçlarımızı aldık. Yayıldıma götürüyoruz. kırk tane kurbanlık koç. Araba geliyor. Satılık kurbanlık koçlar. Güneş de daha yeni yeni doğuyor. Çobanımız Eray Bey. Bu arada saat kaç? Beş buçuk.
Kanlıca mantarı topluyoruz. Kanlıca. Evet arkadaşlar, civcivlerimiz burada. Büyüyor. Büyümeye devam ediyor. Yemiyorlar. Suları burada. Ee, otuz yumurta koyduk. otuz yumurtanın e, on tanesi, on bir tanesi boştu. iki tanesi içinde, yumurtanın içinde ölmüş. Gelişmiş ama ölmüş. Anlamadık neden öldüğünü. Ee, on dokuz yumurtamız, on dokuz civcivimiz vardı. on dokuz civcivden de üç tanesini öldü, kaybettik. Biri göbeğini çekmemişti. Diğer ikisi de bilmiyoruz. Sakat mıydı? Sakat da değildi ama öldü. Neden öldüyse anlayamadık. üç tanesi öldü. İşte on altı tane civcivimiz kaldı burada. Şu siyah olanlar bir arkadaşın. Arkadaşımızın yumurtalarından koymuştuk. Tavuklarının. Geri kalan sarılar. Şu bir, iki, üç tane de beyaz var. Onlar da bizim. Şu siyahlardan şu bizim. Şu kendimizin. Gel bakayım, gel gel gel. Ataks. Büyük ihtimalle Ataks diye tahmin ediyoruz. Değil mi? Ataks mısın sen? Hı? Hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım. Gel sen de bak, sen de bak, bak bak. Kanatları çok güzel. Kendisi de çok güzel, kanatları da çok güzel. Merhaba de. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İyi bakalım.
Büyüyorlar. Büyümeye devam ediyorlar. Bugün bir hafta oldu. Tam bir hafta oldu bugün. Şöyle bir ısıtıcı kullanıyorum ben. Lamba olarak. Isıtıcı olarak. Bayağı bir ısı yayıyor. Şurada bir termostatım var. Termostat koydum buraya. Otomatik olarak ısıyı dengelediği zaman otomatik olarak kapanıyor. Ondan sonra içerideki ısı düşünce de tekrar kendiliğinden otomatik yanıyor. Şöyle şöyle bir şey var. Termostatın açma kapama ayar ayar düğmesi var. Şöyle. Kendim bunları ben elektrikçiden aldım. Kendim montajını yaptım. Baktım, denedim. Gayet de güzel çalışıyor. Şurada da vardı bir lamba. Aynısından şöyle. Bu patlamış. Aynısından bulamadık. Şöyle bir tane normal armut ampul taktık buraya. Onun da dışı patlamış. İçi yanıyor ama. Zaten birkaç güne de ısıtıcıya gerek kalmayacak lambaya. Isıya ihtiyaçları kalmayacak gibi bir şey. Bir on gün on beş gün burada böyle yiyip içip yatacaklar. Bugün tekrar kuluçka makinesine yumurta koyacağız gene tekrardan. Bunlar büyüyene kadar onlar da çıkmış olur zaten kuluçka makinesindekiler. Neyse kapatalım da kapaklarını ısınsınlar. Şöyle bir karton ayarladım ben. Şuradan pis havanın çık çıkmasını sağlayan delikler açtım. Buradan da şöyle temiz hava girişlerini ayarladım. Buradan temiz hava giriyor. Buradan temiz hava giriyor. Buradan pis hava çıkıyor dışarı. Burada da ampul girişi. Şöyle bir kartonda büyüyorlar işte yavaş yavaş. Görüşürüz arkadaşlar.